Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Şimdi e, yayını tekrar baştan başlatmak istedim. Sebebi ses kalitesi biraz kötüydü ve katılamayan birçok arkadaş vardı. Herkes katılabilsin diye yayını baştan yapıyorum. Şimdi şöyle söyleyeyim ben size. Hissenin temel olarak paylaşılmış olan fiyatı bir lira, bir lira sıfır ikinin altında kademeli alım yapılabilir diye yirmi dört Mart'ta paylaşıldı. Formasyon hedefleri e, grafik üzerinde geçerli. Şimdi hemen şöyle sizlere hissesi bu şekilde görebileceğiniz gibi indikatörümüz de buradan al desteğini gönderdi bir liradayken ve anlık fiyatı otuz bir otuz iki seviye edip yukarı yönlü bir trende girme çabası içinde. Stop seviyesi olarak artık indikatörümüz stopla da takip ettirdiği için bir lira yirmi altı kuruşun stop seviyesi olduğunu söyledikten sonra bir elli sekiz ve bir altmış üç seviyelerine kadar bir trend yükselişi beklenebilir. Onun dışında bir altmış üçten bir düzeltme yapmasını ben bekliyorum. Bundan sonraki hedefi de bir doksan beş ve iki on üç seviyeleri olarak karşımıza çıkmakta. Sizlere her zaman bahsettiğim hisselerin mutlaka formasıyla alakalı konuya değinecek olursak Doğu Kelebek hissesi bakın trend olarak yaklaşık Şubat ayında başlamış olduğu trendi Mart ayının ortasına doğru bitirdi. bir liraya geldiğinde formasyon hedefine ulaşmış oldu. Formasyonun kaliteli çalışmasının en büyük sebepleri hisselerin doğru seçilmesi ve doğru yerden alınması. Dikkat etmeniz gereken konu da burada bu arkadaşlar. Bu şekilde alımlar yaptığınız sürece borsa sizlere herhangi bir zarar teşkil etmez. Burada önemli olan doğru hissede e, yatırım yapabilmek, doğru hisseyi orta ve uzun vade için elinizde tutabilmek. Temel analiz yapmak isteyen arkadaşlar için de şöyle baktığınız zaman grafik üzerinde omuz baş omuz formasyonunun rahatlıkla görülebildiğini söyleyebilirim. Onay süreci almış bu arada.
Onay sürecini aldıktan sonra kısa bir bakış atsanız bile şuradan bir yükseliş hedefinin olduğunu görebilirsiniz. Hani ben grafik içerisinde şeylere bakmadığımı söylemiştim. Hedeflere bakmadığımı söylemiştim. Lakin kırılma noktalarına baktığınız zaman birebir hemen hemen aynı hedefleri verir bizlere. Kendinize çok çok iyi bakın. Herkese hayırlı bol diyorum. Soru sormak isteyen varsa bir iki tane soru alabilirim. Ama alakalı olsun arkadaşlar. Hisse soruları almayı tercih etmiyorum.